Sorumuzda verilen parça değerlendirildiğinde öncüllerde yer alan görsellerden hangilerine ulaşılamayacağı sorulmuştur. Buna göre parçamıza baktığımızda yardımlaşma ve dayanışmanın İslam dininin bir emri olduğu belirtilmiş ve bu konuda Yüce Allah'ın birçok ayet indirdiği belirtilmiştir. Verilen bu ayetlere baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de iyilik ve takva Allah'a karşı gelmekten sakınma üzerine yardımlaşın ama günah ve düşmanlık üzerine yardımlaşma ayeti ve Kur'an-ı Kerim'in Ali İmran Suresi doksan ikinci ayette yer alan sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz ifadeleriyle yardımlaşma ve paylaşmanın teşvik edildiği belirtilmiştir. Dolayısıyla görsellerimize baktığımızda birinci öncülde yer alan görselimizde çevreyi kirletme baz alınmıştır. Dolayısıyla çevrenin kirletilmesi yardımlaşma ve dayanışma kapsamında değerlendirilemez. İkinci görselimize baktığımızda yardımlaşma ve paylaşmaya bir katkı sağlanmaktadır. İnsanlara gıda kolisi dağıtılmaktadır. Dolayısıyla yardımlaşma ve paylaşmayla ilişkilendirilir. Üçüncü görselimize baktığımızda hırsızlık yaparak haksız kazanç yollarına başvurduğu görülmüştür. Dolayısıyla üçüncü öncülde yer alan görselle parça ile yardımlaşma ve paylaşma ile ilgili değildir. Bu nedenle birinci ve üçüncü öncüllerde yer alan görseller parçada yer alan ayet ve ifadelerden ilişkilendirilemez. Doğru cevabımız B seçeneğidir.